Soğuk Cennet Norveç. Masal diyarlarını andıran evler, yüksek refah düzeyi, mutlu insanlar, muhteşem doğası ve 5 yıldızlı otel konforuna sahip hapishaneleriyle dünyadaki en yaşanabilir ülkelerden birisi. Norveç'in bu dünyada bir yerlerde olduğuna inanmak bile zor. Bize inanması bile zor gelen bu ülkeyi gelin birlikte keşfedelim. Vikinglerin vatanı Norveç, bağımsızlığını ilan ettiğinde şartlar bu kadar da güzel değildi. Oldukça kötü durumdaydılar. Öyle ki Norveçliler daha iyi şartlarda yaşayabilmek için Amerika ve Kanada'ya göç ediyorlardı. Şimdi ise göç edilmek istenilen ülkelerin başında Norveç yer alıyor. Ülkenin resmi yönetim sistemi başkanlık sistemli anayasal monarşidir. Ancak kraliyet ailesinin güçleri asgariye indirilmiş ve günümüzde sadece sembolik olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. Ülkenin başkenti olan Oslo, 670 bine yakın nüfusuyla aynı zamanda Norveç'in en büyük şehri konumundadır. Meclis binası ve Kraliyet Sarayı Oslo'da yer alıyor. Norveç Kralı 1800'lü yıllarda inşa edilmiş olan bu Kraliyet Sarayı'nda yaşamaya devam ediyor. Nobel ödülleri her ne kadar İsveç kökenli olsa da Nobel Barış Müzesi Oslo'da bulunuyor. Bunun sebebi ise Norveç'in dünyada hemen hemen hiçbir savaşa girmemesidir. Ülkenin resmi dini Hristiyanlığın 3 ana mezhebinden biri olan Protestanlıktır. Ama Norveçliler kendilerini daha çok ateist olarak tanımlıyorlar. Çok sayıda Müslüman ve farklı dinlerin mensupları ülkede hiçbir ayrımcılığa maruz kalmadan yaşamlarına devam ediyorlar. Hatta öyle ki çocuklarının Hristiyanlarla aynı okulda öğrenim görmesini istemeyen Müslümanlar için sadece Müslümanların gidebileceği okullar bulunuyor.
Norveç, çok düşük suç oranına sahip olması nedeniyle dünyanın en güvenilir ülkeleri arasında yer alıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Norveç'te öldürülen güvenlik güçlerinin sayısı sadece 10'dur. Hırsızlık ve dolandırıcılık aşağılık bir suç olarak görüldüğü için yok denilecek kadar az. 1971 yılında Norveç müebbet hapis cezasını kaldırdı. Şu ana kadar verdikleri en uzun ceza ise 21 yıl. Suç oranlarının düşük olması hapishanelere de yansımış durumda. Yüksek konfora sahip hapishaneler mahkumlara her türlü spor aktivitesini yapma imkanı sunuyor. Ayrıca kişisel becerilerini geliştirmeleri için ortak faaliyet alanları, atölyeler, kütüphaneler, müzik odası, ses kayıt stüdyosu, oyun konsolları, hücrelerde mahkumlara özel televizyon ve internet imkanı sağlanıyor. Çoğu ülkede bu imkanlardan yararlanmak için suç işleyecek insanların olduğunu tahmin etmek pek de zor değil. Doğanın insanlık için öneminin gayet farkındalar. Geri dönüşüme oldukça önem verilen bu güzel ülkede plastik şişelerin %97'si geri dönüşüme gönderiliyor. Ayrıca çöpten enerji üretimi konusunda oldukça başarılılar. İnanması güç ama bunun için çevre ülkelerden bile çöp satın alıyorlar. Norveç'in doğaya karşı bu saygılı tutumunun bütün ülkelere örnek olmasını umuyorum. Yaklaşık 5,5 milyon insana ev sahipliği yapan Norveç'te tam 450 bin göl bulunuyor. Kuzey ışıklarını en net görebileceğiniz ülkelerden birisi de Norveç'tir. Beyaza bürünmüş dağlarıyla, yeşil ve mavinin uyumuyla her anı görsel şölen gibi. Norveçliler doğaya önem verdikleri gibi doğa sporlarına da oldukça önem verirler. Her türlü ekstrem spor yaygın şekilde yapılıyor. Rafting, paraşütle atlama ve serbest uçuş bunlardan bazıları. Bu eşsiz manzaraları gökyüzünde süzülerek izlemek muhteşem olsa gerek. Özellikle kış sporlarında dünyanın en başarılı ülkeleri arasında yer alıyorlar.
24,5 kilometre uzunluğuyla dünyanın en uzun karayolu tüneli Norveç'te yer alıyor. Ücretsiz olarak halkın hizmetine açılmış olan 1000 metre yüksekliğindeki dağın içerisinden geçen tünel sürüşünü tamamlamak ise yaklaşık 20 dakika sürüyor. Doğaya zarar vermeden eski mimarilerine sadık kalmayı başaran Norveç'in bazı köy evlerinde yalıtımı sağlamak için çatılar toprakla kaplanıyor. Bu evlerin bazılarının çatılarında ise bitkiler ve ağaçlar kendilerine yer bulabiliyorlar. Deniz kenarındaki şirin köy evleri ve balıkçı barakaları kartpostallara her zaman konu olmuştur. Norveç, alkol kullanımı konusunda diğer ülkelere göre daha katı kurallar barındırmakta. Hafta içi akşam 6'dan, cumartesi günü ise akşam 3'ten sonra alkol satışı yapılmamaktadır. Pazar günlerinde ise alkol satışı tamamen yasaktır. Alkollü araç kullananlar 30 gün hapis cezası ile cezalandırılır, bir seneliğine ehliyetlerine el konulur ve yıllık kazançlarının %10'u ceza olarak alınır. Trafik gürültüsü neredeyse yok denilecek kadar az. Gereksiz yere korna çalmaksa ayıp karşılanıyor. Petrol zengini bu ülkede dizel ve benzinli otomobillerin aksine elektrikli araçlara ilgi çok daha fazla. Ülkede satılan araçların %54'ünü elektrikli araçlar oluşturuyor. Norveç bu alanda açık ara zirvede yer alıyor. Çocuklara ve onların geleceğine fazlasıyla önem veriyorlar. Çocuğa şiddet konusunda tam da olması gerektiği gibi çok katı önlemleri var. Ailenin çocuğuna şiddet uyguladığı tespit edilirse çocuk aileden alınır ve aileye cezai işlem uygulanır. Gelişimlerini olumsuz etkilediğini düşündükleri için 12 yaşından küçük çocukların reklamlarda oynaması bile yasaklanmıştır. Aileler alışveriş merkezleri ve kafelere girdiklerinde hava çok soğuk olsa dahi çocukları dışarıda bırakırlar. Kapalı alanlarda oksijenin az olduğunu ve çocukların dışarıda kaldıklarında daha sağlıklı bir bünyeye sahip olacaklarını düşünürler.
2014 yılı Yaşam Kalitesi İndeksine göre Norveç yaşam standardı en iyi olan ülkedir. Norveç dünyada en çok kitap okuyan ülkeler sıralamasında her zaman zirvede veya zirveye yakın olmayı başarmıştır. Sanata ve bilime desteğini hiçbir şekilde esirgemiyor. Eğer Norveç'te bir kitap yazmak isterseniz harika imkanlar sizi bekliyor olacak. Kitap yazmaya başladığınızda kim olduğunuza bakılmaksızın kitabı bitirene kadar devlet tarafından aylık maaş ile desteklenirsiniz. Kitabı bitirdiğinizde ise ülke genelindeki kütüphanelere gönderilmek üzere devlet tarafından 1000 kitap satın alınır. Hal böyle olunca ülkede yazar ve okur sayısı da bir hayli yüksek. Ülke ekonomisinin büyük kısmını su ürünleri sektörü oluşturuyor. Dünyanın en kaliteli somonları Norveç'te üretiliyor. Bu küçük ülke, Türkiye dahil tam 150 ülkeye su ürünleri ihraç ediyor. Böyle bir ülkenin eğitim konusunda da nasıl olduğunu tahmin etmek zor olmaz sanırım. Norveç üniversiteleri herkes için ücretsizdir. Buna yabancılar da dahil. Hatta maddi durumu iyi olmayanlar için devlet tarafından ciddi destekler sağlanıyor. Resmi dili Norveççe olan bu ülkenin büyük kısmı iyi derecede İngilizce bilmektedir. Küçük bir orduya sahip olan Norveç'te kadın ve erkek askerler her alanda ortak hareket edip, beraber eğitim alıp hatta aynı odalarda uyuyorlar. Norveçli insanlar kişisel alanlarına oldukça fazla önem verirler. Çekingen bir yapıya sahipler ve havadan sudan konuşmayı pek sevmezler. Onlara göre otobüste iki koltuğu birden kaplamak, pencereye dönüp müzik dinlemek oldukça normal bir durum. Eğer otobüste başka bir boş yer varken birinin yanına oturursanız bu durum yanlış anlaşılabilir. Kadın veya erkek fark etmeksizin birinin hesabını ödemek ayıp karşılanır. Burada herkes bağımsız olmayı tercih ettiği için böyle bir jest yanlış anlaşılabilir. Çoğu ülke Avrupa Birliği'ne üye olmak için yoğun çaba sarf ediyor. Ama Norveç için bu durumun tam tersi söz konusu. Avrupa Birliği, Norveç'in birliğe katılması için yoğun uğraş verse de Norveç, Avrupa ortalamasının üstünde yaşam standardına ve ekonomik gelişmişliğe sahip olduğu için Avrupa Birliği'ne girmek istemiyor.
Dünyadaki bütün ülkelerin en az Norveç kadar yaşanabilir olması dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Eğer içeriği beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ben Osman Toprak. Görüşmek üzere.